Yılmaz, her anne çocuğu babasıyla büyüsün ister. Filiz de belli ki çocuğu için evleniyor.
Ben de isterim çocuğun babasıyla büyümesini. Ama o adam bir katil. Filiz kendini bile bile ateşe atamaz. Buna izin vermem.
Yılmaz, söyleyeceğini söylemişsin, yapacağını yapmışsın. Artık durmalısın, daha ötesi yok.
Hala şansın var. Kaçıp gidebilirsin buradan. Cem seni nerede bulacak ki?
Nereye gideyim Ceyda? Kaçış yok. Bütün yollar kapalı. Kağıt üstünde de olsa Cem'in karısı olacağım. Mecburum.
Yılmaz'ı reddetmeyecektin. Kapına kadar gelmiş. Her şeyi söyleyecektin Filiz. Yılmaz'dan yardım isteyecektin.
Yılmaz'ın hayatı söz konusuyken mi? O yaşamalı. Oğlumun babası yaşamalı Ceyda. Çocuğun için her şeyi yaparım dedi. Bundan daha acı ne olabilir? Cem'in çocuğu olduğunu sanmasına rağmen sahip çıktı. Ya öf! Ne yaptım ben? Çırpındıkça batıyorum. Ona zarar gelmesin bana yeter. Artık elim kolum bağlı. Hiçbir çözüm yok Ceyda.
Kim bilir? Belki de mucize olur.
Ben çayları getireyim.
Alo? Yılmaz? Merhaba. Görüşebilir miyiz?
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ömer nasılsın?
İyi giden bir ilişkim vardı. Sevgilim eski nişanlısını hatırladı ve gittikçe benden uzaklaşıyor. Sence böyle bir durumda nasıl olmalıyım?
Canını sıktım. Ama sana yalan söyleyemezdim. Hem görüşmeme kararını sen almadın mı?
Sen arayıncaya kadar bu karara uyacaktım. Ama bak şimdi buradayım.
Sen benim canımsın. Her şeyimsin.
Bak, kafan netleşmeden yakın olmayalım. Üzülüyorum sonra. Aklım daha da karışıyor. Sen ne zarar görüyorsun, ben de. İkimiz de yıpranıyoruz. Sen ne zaman karar verir beni istersen ben o zaman yanında olacağım. E, beni neden çağırdığını söylemedin hala.
Bu gece bir davette dans etmem için teklif aldım. Senin fikrini almak istedim.
Herkesin ortasında dans mı edeceksin?
Kendimi sınamam gerek Ömer. Resmi bir davet çok rica ettiler. Acaba dedim.
İstiyorsun yani.
Evet.
O zaman sorun ne?
Başaramam, beceremem korkusu. Eğer sen de gelirsen, yanımda olursan daha güvenli olurum. O zaman işi kabul edebilirim. Yanımda olacak mısın?
Olur.
İnşallah iyi haberdir. Görüşelim deyince endişelendim.
Aslında Filiz'e söz verdim. Ama sözümü tutamayacağım Yılmaz.
Ne sözü verdin?
Sana söylememem için söz verdirdi. Filiz isteyerek değil, mecburen evleniyor.
Yani onu biliyoruz.
Peki seni korumak için evlendiğini biliyor muydun?
Beni korumak için mi?
Cem senin hayatınla tehdit etmiş Filiz'i. Yani bu akşam nikah olmazsa seni öldüreceğini söylemiş.
Dur bir Ceyda Hanım. Yani nikaha karşılık Yılmaz'ın canı öyle mi? Bununla tehdit etmiş ha?
Aynen öyle.
Vay cibiliyetsiz herif be.
Bunu size söylediğimi Filiz öğrenirse beni affetmeyecek. Affetmezse de affetmesin. Yeter ki o adamla evlenmesin.
Filiz açmıyor. Bu nikaha engel olacağız Aynalı. Hadi gidiyoruz.
Ne haber Kerem?
İyi abi.
Dükkana değil mi bunlar?
Evet.
Baban şanslı vallahi. Hayırlı evlat oldun be Kerem.
Sağ ol abi. Görüşürüz abi.
Maşallah. Hadi babana selam söyle.
Aleykümselam abi.
Hop usta. Selam sabah yok mu?
Ne haber Cengiz?
Ne olsun be abi. Beygirleri koşturuyoruz. Birazdan bir yarış var. Sağlam da tüyo aldık ama para mafiş. Varsa bir yirmilik destek çık şu kardeşine be. Borç be kardeşim. Allah bin bereket versin. Sen de para gani. Oynasana abicim. Üç beş misli kazanırsın şerefsizim.
Yok be oğlum. Senin gibi züğürt kalmaya niyetim yok benim. Para lazım para. Akşam yemeğe çıkaracağım Nalan'ı.
Tamam işte. Tüyomuz sağlam. Altılı piyango gibi olacak abi. En güzel yere götürürsün yengeyi.
Yok be Cengiz sağ ol. Hem ben anlamıyorum bu işlerden. Sonra görüşürüz.
Anlatırdık be abicim. Neyse sen bilirsin.
Hadi.
Cem seni öldürmekle mi tehdit etmiş Filiz'i?
Filiz'in hayatı sizin elinizde. Geleceği sizin elinizde. Cem'i durdurmamız şart. Lütfen yardım edin.
Filiz? Kızım bu ne böyle?
Cem'in hediyesi.
Gelinlik mi bu?
Öyleydi.
Neden göndermiş bunu sana?
Bu gece nikahımız var anne.
Kötü bir şaka yapıyorsun herhalde.
Keşke öyle olsaydı. Cem'le gerçekten evleneceğim.
Hayır Filiz. Gitmeyeceksin o nikaha. Hakkımı helal etmem. Bırak. Lanet olsun evi de parası da. Vazgeç şu intikam oyunundan. Lütfen kızım, yalvarırım gitme.
Mecburum anne. Söz verdim.
Hepsi benim yüzümden. Senin hayatını mahvettim. Yılmaz'a yalan söyledim. Saçma sapan bir inat uğruna sana neler yaptım.
Efendim Cem.
Birazdan gelip seni alacağım. Gelinliğini giydin mi?
Evet. Hazırım. Bekliyorum.
Görüşürüz.
Üzülme anne. Sevdiklerim için ben de bir şeyler yapmalıydım. Benim içim rahat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.